E, merhaba arkadaşlar. Bugün e, deneme birin T Y T tarih sorularını size çözeceğim. beş tane sorumuz var biliyorsunuz. E, soru birden başlıyorum. E, Milattan önce yedinci yüzyılda bugünkü İtalya'da kurulan Roma İmparatorluğu, Büyük İskender'in egemen olduğu Akdeniz Havzası'na hükmetmiştir. Roma İmparatorluğu'nda sırasıyla krallık, cumhuriyet ve imparatorluk dönemleri yaşanmıştır. Krallık ve cumhuriyet dönemlerinde yönetim aristokratların elindeyken, imparatorluk döneminde imparator, başkomutan, başyargıç ve başrahip konumuna gelmiştir. Yalnızca bu bilgileri dikkate al, e, alınarak, bu bilgiler, bu bilgi dikkate alınarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakın birinci öncülü okuyorum. Roma İmparatorluğu İskender İmparatorluğu'nun devamı niteliğindedir. Böyle bir bilgi yok arkadaşlar. E, aynı topraklarda hükmetmiş olması onun devamı niteliğinde olduğu anlamına gelmez. İkinci öncül, İmparatorluk döneminde hükümdarlar mutlak yetkilere sahip olmuştur. Evet, buna ulaşıyoruz. Nereden ulaşıyoruz? Bakın İmparatorluk döneminde imparator yani kral hem başkomutan hem başyargıç hem başrahip konumundaymış. Yani kral dini, e, siyasi, askeri, adli bütün yetkileri elinde toplamıştır. İkiye ulaşabiliyoruz. üç. Patrici ve pleb sınıfları arasında yaşanan mücadeleler devlet yönetiminde değişikliklere sebep olmuştur. Yalnızca bu bilgilere göre diyor. Paragrafın içerisinde böyle bir bilgi de yer almadığı için bunu da eledik. Neymiş cevabımız arkadaşlar? Bursa. Yalnızca ikiymiş cevabımız. Bakın birinci soruda dikkat ederseniz yalnızca bu bilgilere göre dediği için tamamen yukarıdaki paragrafımıza bağlı kalarak sorumuzu çözdük. Soru iki arkadaşlar. Osmanlı tarihi ile ilgili bir soru. Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'a davet edilen Ali Kuşçu, Fatih tarafından ilgiyle karşılanmış ve Ayasofya Medresesi'ne müderris olarak atanmıştır. Osmanlı medreselerinde matematik öğretimini başlatan Ali Kuşçu, Mirim Çelebi, Sarı Lütfü, Sinan Paşa gibi önemli bilim insanlarını yetiştirmiştir. Bu bilgiye göre aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğu söylenemez? A. Ali Kuşçu Osmanlı Devleti'nin önemli bilim insanlarına hocalık yapmıştır. Evet doğru, bakın. Son cümle bunu gösteriyor. B. Fatih Sultan Mehmet döneminde eğitim faaliyetleri önemsenmiştir. Ee, evet bakın bir e, bilim insanına büyük önem veriyor ve medrese eğitimine büyük önem veriyor. C. Medreselerde dini bilimler dışında pozitif bilimlerle ilgili derslere de yer verilmiştir. Evet, matematik pozitif bir bilimdir değil mi arkadaşlar?
D. Osmanlı Devleti'nde eğitim sisteminin temelleri Fatih Sultan Mehmet döneminde atılmıştır. Böyle bir bilgi yok arkadaşlar. Bunu eliyoruz. Bakın söylenemez diyor zaten. E. Ali Kuşçu Osmanlı medreselerinde matematik biliminin gelişmesinde öncülük eden edenlerden biridir. Evet, bunu da zaten paragraf içinde matematik öğretimini medreselerde başlatmıştır diye vurgulamıştır arkadaşlar. Şimdi e, üçüncü sorumuza hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın bitmesinde önemli bir etkiye sahip olan Wilson ilkelerine savaşın sonunda uyulmadığının kanıtıdır? Biliyorsunuz Wilson ilkelerini A B D Başkanı Woodrow Wilson yayınlamıştı arkadaşlar. E, bu e, ilkelere baktığımız zaman e, genel itibariyle savaşın kısa sürede bitmesinde etkili olmuştur. E, ancak birçok maddeye savaş sonrasında uyulmamıştır. Şimdi tek tek bakalım yine. A. Almanya'ya askeri ve ekonomik kısıtlamalar getirilmesi. Şimdi burada Wilson ilkelerini e, bilmemiz gerekiyor tabii ki içeriğini. E, Wilson ilkelerine göre yenilen devletlerden savaş tazminatı ve toprak alınmayacaktı. Böyle bir madde vardı. Bakın arkadaşlar, bu madde Wilson ilkelerine gerçekten de uyulmadığının kanıtıdır. Bir kere cevabı bu. Diğer şıkları okuyalım. Milletler Cemiyeti'nin kurulması. Evet, Wilson ilkelerinde diyor ki uluslararası barışı sağlayacak bir kurul oluşturulmalı. Bu ileride Milletler Cemiyeti oluyor. Polonya'nın yeniden kurulması. Ondan sonra Avrupa'da yeni devletlerin ortaya çıkması. Sivil savunmaya yönelik e, teşkilatların önem kazanması. Dikkat ederseniz bunlar hep barışa yönelik, e, milliyetçilik ilkelerine dayalı maddeler. Wilson ilkelerinde bir maddede her millet çoğunlukta olduğu yerde kendi geleceğini, kendi kaderini kendi belirleyecek maddesidir. İşte C ve D şıkkı da bununla ilgilidir arkadaşlar. Bakın üçüncü sorudan sonra devam ediyorum. Şimdi dördüncü sorumuza geçtik. Yalnızca bu resim dikkate alındığında bin dokuz yüz otuz beş Türkiye'si ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakın burada oy pusulası var değil mi? E, ve e, bir arkadaşlar kadın oy kullanıyor. Ee, buraya baktığımız zaman toplumda soyadı kullanımının yaygınlaştığı, yani resimde görselde böyle bir şey yok. Bakın zaten diyor ki bin dokuz yüz otuz beş seçimlerinde vatandaşların oy kullanırken diyor. Böyle bir bilgi yok soyadı ile ilgili. Türk Medeni Kanunu'nun yürürlüğe girdiği, ee, arkadaşlar Türk Medeni Kanunu bin dokuz yüz yirmi altı yılında yürürlüğe girmiştir. Lütfen dikkat edin, çıkarılmıştır. Biz anlatırken deriz ki Medeni Kanun'un içerisinde Kadına siyasi haklar verilmemiştir. Seçme seçilme hakkı verilmemiştir. Bu hak kadına daha sonradan verilmiştir. O yüzden bunu da eledim. C şıkkı siyasi haklarda cinsiyet ayrımının ortadan kalktığı. Cevabımız bu. Neden cevabımız bu arkadaşlar? Çünkü bakın kadınlar da oy kullanabiliyor. Demek ki cinsiyet ayrımı yok. Okuma yazma oranının yüksek düzeylerde olduğu. Bununla ilgili de bir bilgiye ulaşamazsınız. Çok partili hayata geçişin sağlandığı. Böyle bir bilgi de yok arkadaşlar. Lütfen e, görseli incelediğimizde dikkatli inceleyelim. Göreceksiniz ki bu bilgilerin hiçbirine ne olmuyor arkadaşlar? Ulaşılamıyor. Devam ediyorum şimdi. Son sorumuza geçeceğiz arkadaşlar. Ee, son sorumuz beşinci soru. Bakın e, inkılap ve ilkelerle ilgili bir soru. Ee, bu bilgi Türk İnkılabı'nın aşağıdaki niteliklerden hangisine sahip olduğunun kanıtı olarak gösterilebilir? Okuyoruz. Atatürk döneminde birçok yabancı devlet adamının Türkiye'yi ziyaret ettiği, özellikle Doğu ülkelerinden gelen liderlerin bu ziyaretlerde Mustafa Kemal Atatürk'ün çabaları ile gerçekleştirilen faaliyetlere ilgi duyduğu görülmektedir. Hatta bazı liderler atılan adımların benzerlerini kendi ülkelerinde gerçekleştirmeye çalışmıştır. Diyor ki bu bilgi Türk İnkılabı'nın aşağıdaki niteliklerden hangisine sahip olduğunun kanıtı olarak gösterilebilir. Ulusu, ulusal nitelikte olması, evet Türk İnkılabı ulusal niteliktedir ama paragrafta bu bilgi vurgulanmamıştır. Ulusaldır aynı zamanda, değil mi? Evrensel değerlere sahiptir. Türk İnkılabı evrensel değerlere sahiptir. Burada başka milletlerden, başka milletler tarafından örnek alınması buna kanıt olarak gösterilebilir. Diğer şıkları da okuyalım sizin için. Laik yapıda olma. Burada akıl, bilimden, din ve vicdan hürriyetinden bahsetmemiştir. Evet, bu da Türk İnkılabı'nın bir özelliğidir ama paragrafta yoktur. Bağımsızlığı temel alma. Evet, bakın bu da önemli bir özellik ama yine paragrafta yok. Birbirini tamamlayıcı inkılaplardan oluşma. Aslında dikkat ederseniz burada saydığım özelliklerin tamamı Atatürk Türk'ün yaptığı Türk inkılaplarının temel özellikleridir. Ama bizde paragrafta hangisi vurgulanıyor diye soru sorulmuş. O da cevabı Bursa arkadaşlar. E, deneme birin T Y T sorularını çözdüm arkadaşlar. E, şimdi A Y T sorularına diğer videomda geçeceğim. Kolay gelsin.